Şimdi dürüst olalım. Değersiz hissettirildiğinizde, istediğiniz ilgiyi alamadığınızda ilk ne gelir akla? Keşke pişman olsa. Keşke bana hissettirdiğini ben de ona hissettirebilsem. Sonra bu düşünceler bunu hissettirmek için ne yapmam lazıma dönüşür. İntikam planları yapılır ve enteresan fikirlerle uygulamaya geçilir. Dur kıskandırayım görsün gününü. Dur engelleyeyim de anlasın değerimi. Bunlar oyunu yeniden kurmak değil, bunlar var olan oyuna tekrar dahil olma çabasıdır. Özellikle intikam enerjisi hala onun onayını bekleyen bir duygudur. Hatta ilgisine muhtaç bir duygudur. Sizi güçlü değil bağımlı yapar. Hırslanmanıza sebep olur. Bu da yanlışlara sebep olur. Gerçek güç karşı tarafın pişman olmasını beklemek değil, pişman olacağını bilerek kendi düzenini kurmaktan geçer. Bir danışanım şöyle demişti. Hocam ona dönüp bak ne kadar mutluyum demek istiyorum. Ben de şöyle demiştim. Mutlu olan insan bunu kanıtlamaya çalışmaz. Demek sen hala onun oyununun içindesin. O oyunun içindeysen de mutluluğun uzun ömürlü olmayacaktır. O yüzdendir ki dostlar, intikam ateşiyle yanmak yerine kendi oyununuzu ateşlendirin. Emin olun o mutluluk ateşi karşı köylerden bir gün muhakkak gözükecektir.